Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Balık burcuyla devam ediyorum sevgili balıklar. dokuz on beş Şubat haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Hepiniz izleyebilirsiniz. İzleyen herkese şifa olsun. Beğenen, yorum atan, hype atan, emeğime saygı duyup destek olan arkadaşlarım inşallah her şey gönlünüzce olsun tez vakitte. Bu arada kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Mecburi değildir. Destek olmak isteyen olur, istemeyen olmaz arkadaşlar. Evet. Evli, bekar, boşanmış, boşanmak üzere, platonik, yasak ilişki herkes izleyebilir. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Haydi bakalım balıklar. Bakalım genel enerjiler size ne verecek? Bu arada e, abone olup bildirimleri tümü yaparsanız arkadaşlar canlı yayında yaptığımız soru cevap yayınlarından anında haberdar olabilirsiniz. Evet balık burcum, haydi bakalım kolektife bakımı unutmayalım. Ayrıca Instagram Duru alt tire fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Balık burcum, birazcık finansla alakalı sıkıntılar var. Biraz dengeler şaşırmış, şaşırmışsın, dengeyi şaşırmışsın maddiyatla alakalı. Yani her olasılığı, her ihtimali düşünüyorsun ama sanki çıkmazda kalmış gibi hissediyorsun. Ee, maddiyatla alakalı, finansla alakalı. Kafan karışık, bir yol seçeceksin ya da bir seçenek olacak sana. Ee, belki bir yol mesafesinde, yani bulunduğun yerde değil de farklı bir şehirde, ilde, ilçede olabilir, bir iş çıkabilir. Ee, bu senin biraz kafanı karıştıracak. Yolculuk seni biraz korkutacak. Ama adım atmak istersen sen de o potansiyel var, başarılı olursun diyor. Kararsızlıklarını bir kenara bırak diyor arkadaşım. Engelleri aş, cesur ol, cesaretli hareket et. Ve ilişkiyle alakalı, özellikle aşkla alakalı beklenen bir iletişim var diyor. Ee, İletişim beklediğin kişi senin ruh eşin. Ruh eşin ve ruh eşin yakında gelecek diyor arkadaşım. Sende ilişkiyle de alakalı cesaret yok. Yani ikilem var. İlişkiyle alakalı da kararsızsın. Karşındaki kişiyi dinlersen, kendi yolunu takip etmek için kalbine de kulak verirsen gelen teklifi kabul edeceksin. Senin şu ara ihtiyacın olan tek şey kararlılık ve cesaret diyor Balık Burcu. Evet, peki klasik tarot bize ne verecek bakalım. Şunu alalım. Değnek şövalyesi, kılıç kralı, kılıç beşlisi, tılsım kralı ve kupa beşlisi. Bir üzüntü yaşamışsın. Yaşadığın üzüntüye istinaden seni üzen kişi de sessiz kalmış. Sessizliğini koruyor. Ee, ve bu sessizlik seni korkutuyor. Bitti diyorsun artık. Yani e, ister iş olsun ister aşk, seni üzen her kimse. Bitti diye düşündüğün kişi ya da konu her neyse aslında bitmemiş diyor. Tamam, sen şu an o açıdan bakıyorsun, o şekilde düşünüyorsun ama aslında bitmemiş. Hatta çok güzel bir dönem için eşiğindesin diyor Balık burcum. Bitti dediğin yerden çiçekleneceksin diyor. Evet, devam edelim. Tılsım şövalyesi, budala, değnek kralı, kupa ikilisi ve kupa kraliçesi. Ee, aklındaki kişiye dair çok ciddi merakın var. Arasam mı acaba? Yazsam mı acaba? Ya da uğraşsam mı? Ya da kışkırtsam mı? Kafanda değişik değişik planlar var. Acele etme diyor Balık Burcu. Acele etme. Ee, şimdi bu kişiyle zaten yol bir başlangıç olacak. Acele edersen merakının kurbanı olursun. Ama acele etmez beklersen karşındaki kişi e, ilk adımı atan taraf o olursa onun gelişi seni çok şaşırtacak. Çünkü umduğundan daha fazla toparlayıcı, olumlu ve iyimser yaklaşacak diyor arkadaşım. Hop. Kartları deviriyorduk. Evet balıklar. Tılsım ikilisi. Kule. Kupa yedilisi. Kupa onlusu ve değnek kahyası.
Arkadaşlar, e, kavga gürültü ayrılmışsınız birinden. Yani kavgayla, sıkıntıyla, tamamen dürtüsel. Diyor ki sen de lafını çekmemişsin. Yani sen de ciddi kırıcı davranmışsın. Ciddi manada e, yakmışsın yani karşı tarafı sözlerinle. O da aynı şekilde. E, ama şu an sen söylenen sözleri bir kenara bırakıp sonuç odaklı sadece bittiği için üzülüyorsun. Ama burada diyor ki bu kişiyle bir yüzleşmen olacak. Bu yüzleşmede sarf ettiğin sözlerin telafisi için sen de çabalayabilirsin dedi. Yani sadece sen suçlusun ya da sen hatalısın diyerek değil, e, konuşarak anlaşmak yoluna gidersen aranızda toparlanma olacak. Yani o hatalarını kabul ederken senin de evet ben de şurada hata yaptım diye kabul etmen daha hızlı ve daha sağlam toparlanmanızı sağlayacak olarak veriyor. Peki Balık burcum, aklındaki kişinin sana karşı duyguları nelermiş, buna bakalım. Aklındaki kişinin kendi dünyasında bir takım sorunları var. Bu sorunlar daha çok maddiyatla alakalı. Diyor ki maddi telaşlar içerisindeyim. Bir taraftan çevremdeki insanların baskısı ve bir taraftan seninle yaşadığım yol ayrımı beni içinden çıkılmaz kederli bir hale düşürdü diyor arkadaşım. Yani hem sen, çevrenin baskısı da bu arada aile bireyleri olabilir, çevrenin baskısı diyor. Hem seninle olan durumu, hem çevrenin baskısı, hem de maddiyatla alakalı yaşadığı yıkımlar karşı tarafın gerçekten ruhsal olarak çökmesine sebep olmuş. Ama her şeyi bir tarafa seninle alakalı şüphesi var diyor. Bu şüphe de e, kuşku duyuyor, şüphe ediyor, üçüncü biri olabilir mi tarzında. O yüzden onu harekete geçirecek bu şüphe. Yani diğer kenarları, dertleri bir kenara bırakacak, harekete geçecek. Bu şüphe yüzünden harekete geçecek diyor. Peki Pia destesi bizim için ne verecek arkadaşlar? Bakalım. Mahkeme, aşk, mezar, miftah ve narsist. Evet. Şimdi ilişki içerisinde aşık olduğun kişiyle alakalı burada diyor ki aşkla başlayan bir ilişkide bitiş olmuş diyor. Kötü bir son olmuş. Ummadığın derecede kötü. Ee, aslında düşündüğün kişi seni çok seviyor diyor bak aşk kartıyla. Hatta çözüm de senin elinde olacak. Niye?
Evet, biraz zor bir karakter, kelimeleri sert bir karakter ee, ve bundan da pişmanlık duyan, zor, narsist ama pişman bir enerji diyor. O yüzden mahkeme kartı seninle açık açık konuşacak, yüzleşecek diyor arkadaşlar. Ee, bu yüzleşme sürecinin sonunda çözümü de senin eline bırakacak. Çünkü bazı konulara açıklık getirecek, bazı konuları anlatacak. Ee, ama aynı anda sana karşı duygularını da dile getirecek. Ve Miftah diyor ki o seni hala seviyor. O yüzden çözümü sana bırakacak. Ve sen yön vereceksin bu ilişkiye diyor arkadaşlar. Peki olumlama kartımın sana mesajı ne olacak arkadaşım bakalım. Buradan gelen mesajı yorumlara yazarak totemimize dahil olabilirsiniz. Aldım kabul ettim de yazabilirsin arkadaşım. Evet, olumlama kartının sana mesajı nedir? Bakalım. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum de Balık burcu. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlar. Beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.